Gözlerinizi açtınız. Kuşların cıvıltısı, rüzgarın şarkısı. Camdan baktınız. Yeşilliklerin ortasında masmavi bir göl ve de mis gibi tertemiz bir hava. Tarladan domatesi, kümesten yumurtanızı alıp kahvaltı sofrasına oturdunuz. Komşularınız geldi. Köpeklerinizle birlikte ormana yürüyüşe çıktınız. Döndükten sonra restoranda lezzete de sohbete de doydunuz. Oradan da hep birlikte sinema keyfi. Böyle bir köy ancak hayallerde olabilir, değil mi? İşte bu Ida Verde sakinleri için bir hayal değil, hayatın ta kendisi. Ortak hayali paylaşan kafa dengi insanların modern bir köyü olsa. Ormanın yanında, masmavi bir gölün karşısında, dünyanın oksijeni en bol yerinde hep birlikte yaşasak mükemmel olmaz mı diyerek harekete geçtik. Hayalimizdeki hayatı birlikte yaşayalım istedik. Bizimle aynı hayali paylaşıyor ama nasıl gerçekleştireceğinizi bilmiyorsanız, İda Verde'de komşumuz olmaya hazırlanın. Kaz Dağları yemyeşil doğasıyla, yüksek oksijen oranıyla, bol ve temiz sularıyla, gürültüsüz, dumansız yaşantısıyla, kaliteli yaşanmak ve sağlıklı yaşamak için dünyanın en uygun yerlerinden biri. İşte Ida Verde, Kaz Dağları'nın eteklerinde Bayramiç'in verimli topraklarında hayat buluyor. Şehrin konforunu köyün doğallığında yaşamak hayal olmaktan çıkıyor. Doğa ile uyumlu şekilde manzaranın keyfini çıkarmanız için tasarlanan Ida Verde Alternatif Yaşam Köyü, taş mimarisi evleriyle hem gözünüze hem ruhunuza hitap edecek. İda Verde'de araçlar evlerin arasından geçmez. Otomobil gürültüsü duymadan, egzoz kokusu almadan rahat bir nefes alırsınız. Çocuklar sokaklarda neşeyle koşar. Rahatınızı kaçırabilecek her şey sizden uzakta olur. Ida Verde sadece mimari bir proje değil. Sakinliği sosyallikle harmanladığımız, huzuru birlikte bulup mutluluğumuzu paylaştığımız bir yaşam ortamı. Yani evleri değil, hayatı tasarlıyoruz. Spor salonundan yoga stüdyosuna, sinemasından çalışma alanlarına, hobi bahçesinden tarlasına, havuzundan restoranına kadar tüm sosyal ihtiyaçlarınıza cevap veren bir köy. Şehrin konforunu köyün doğallığıyla buluşturan bir hayal. Biz hayalimizdeki hayatı tasarladık ve burada bizimle yaşayacak, aynı hayali paylaşan komşuları kapımızı açıyoruz. Yöresel mimariyi modern anlayışla yorumladık ve yerel malzemelerle sağlıklı yaşam alanları tasarladık. Verimsiz büyük alanlar yerine kullanışlı ferah evler planladık. Herkesin kendi bakmak zorunda kalacağı küçük bahçeler yerine bahçıvanlarımızın yeşerteceği geniş ortak peyzaj alanıyla sosyal hayata dokunuş yaptık. En az üç metre yüksekliğindeki tavanıyla evinizin içindeki her anınızı ferahlatmayı amaçladık.
Bağımsız iki artı birlerin yanı sıra bir artı bir buçuk ve bir artı birleri tam ihtiyaçlarınıza konumlandırdık. Yatırımınızın değerini artıracak detaylara önem veriyoruz. Bir tarlaya değil, arsa vasfı olan alanda projemizi gerçekleştiriyoruz. Ekoturizm imarı değil, konut imarı ile köyümüzü inşa ediyoruz. Böylelikle tapularınızı kat mülkiyetli olarak teslim ediyoruz. Sizin de bu hayalin içerisinde yer almanızın zamanı geliyor. Sınırlı sayıdaki Ida Verde evlerinde komşumuz olmak ve geleceğinizi eşsiz bir şekilde yaşamak istiyorsanız hemen bizimle iletişime geçin. Gelin komşumuz olun. Ida Verde, yeni başlangıç, yeni yaşam.